Fenix Tarot'tan herkese selamlar arkadaşlar. Sana söylemek istediği ama sustuğu şeyler neler? Hemen buna bakalım birlikte. Çok yorgunum. Seni de çok yordum ama ben de çok yoruldum. Bu ayrılığın üstesinden gelemiyorum. Sensizliğin üstesinden gelemiyorum. Sen bana yeri geldi bir aile, anne, baba, kardeş, <clears throat> beni sarıp sarmalayan, belki de en yakınlarımdan bile hissetmediğim, görmediğim o şefkati, o samimiyeti bana verdin. Evet, belki bir takım şeytanlıklar, hile, hurda, manipülasyon, yalanlar, arkadan iş çevirmeler yapmış olabilirim. Evet. Neden bunu yaptım? Çünkü ben bu iyiliğe alışık değildim. Her zaman benim hayatımda, benim çevremde, her zaman bunlar vardı. Ve ben artık bunu çok normal bir şey olarak fark ediyordum. Ben geçici ilişkileri, belki de gezmeleri, tozmaları, takılmaları mutluluk sanıyordum. Ama şunu fark ettim. Şu an sen yoksun, hala onlar var ama ben bunların hiçbirinden şu an keyif almıyorum. Sürekli düşünüyorum, çok geriye gidiyorum, önceki zamanlara gidiyorum. Kendimi o zamanlar gerçekten de bir bütün olarak hissediyordum. Şu an kendimi büyük bir boşlukta hissediyorum ve ben aslında senin sayende şunu anladım ve şunu fark ettim. Benim bu sert kişiliğimin arkasındaki, bu depresif kişiliğimin arkasındaki o çocuğu bir tek sen uyandırdın. Bir tek sen bunu görebildin. Ve sen gittikten sonra da eskiden bana çok cazip gelen şeyler artık benim için anlamsız olmaya başladı. Ve bu yüzden beni senin varlığın da ama aynı zamanda senin gidişin benim karakterimi tamamen oturttu ve şu an hayata karşı olan bakış açım tamamen farklı.